Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Minecraft oynuyoruz. Oyunda süper kahraman kalpleri var. Ve bu kalpleri elde ederek oyundaki özel bossları yenip oyunu bitirmeye çalışacağız. Eğer daha fazla Minecraft'ta ama video istiyorsanız aşağıya videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve yarına kadar iki milyon abone olmazsak kanalı kapatıyorum. Hadi başlayalım. Gördüğünüz gibi bizim bir kalbimiz bile yok şu anda. Şu ortadaki de galiba bizim kalbimiz bile olabilir şu ortadaki kalp. Kalp elde ettikçe öğreneceğiz bunu. Bu mekan da çok güzel bir mekana benziyor ha. Şurada bir şey mi gördüm ben? Aa evet. Batman'i bulduk. Al Batman bir yumurta. Hiçbir şey çıkmadı. Çok şanslısın. Gerçi Batman değil bu bu bu. Bu Yarasa Man. Ya aslında hani hem yarasa e, hem adam. Ama e, filmdekinden farklı. <laughs> e, bu ne işe yarıyor peki? İçeri gir ve Joker'i yen diyor. Ben içeri girip Joker'i hiçbir şey olmadan yenebilir miyim acaba? Joker dediğin nedir ki? Özel gücü mücü yok ki zaten. Alt tarafı bir şeyler yapıyor. Ee, sadece beynini kullanıyor, o kadar. Ne kadar zor olabilir ki? Batman asla Joker'i kaybetmezdi. Benim de Batman'e dönüşmem gerekiyor. Oha, Ark reaktörü diye bir craft var. Kryptonite Blue falan filan da var şu anda ama onları yapabileceğimizi sanmıyorum. Şu içerideki Batman mağarasına girelim o zaman, değil mi? Batman yarasa kadın adam manyak Joker adam Batman. Wow. Aa, Joker'i görüyorum. Bir tane kendime kılıç mı yapsam acaba ya, ya da balta mı yapsam? Bir tane balta yapayım. Ben daha, balta daha çok vuruyor. Ya bal, balta işe yaramıyor. Ee, World Edit var galiba e, sunucuda. O zaman kılıç yapalım. Burası da çok havalı bir mekana benziyor ha. Ender sandığında hiçbir şey yok. Çalışma masası masası falan filan. Ayvah. Boss fight'ına başladı. İki tane Joker var burada. Niye iki tane var? Neyse ikisini de öldürürüm. Ee, birisi fake'tir. Kesin Joker'in bir tanesi fake'tir. Joker, anca Joker yapar böyle planları, biliyor musunuz? Kritik vuralım, kritik. Uf, çok vuruyoruz. Joker dediğin nedir ki demiştim ben size arkadaşlar. Yumrukla öldürebilir miydik? Gerçi yumrukla bile öldürebilirdim ben Joker'i. Joker güçsüzmüş. Zaten Joker güçsüz. Ee, iki tane kalbimiz oldu galiba. Bir tanesine ihtiyacımız olur diye düşünüyorum. Şurada sandık var. Bomboş. Başka bir şey var mı burada? Buranın içinde bir şey varmış gibi hissediyorum. Hiçbir şey yok galiba. Ama Joker burayı koruyordu. Sağ tıklayalım. Aa yok, yiyoruz bunu. Kalbimizi yiyelim. Ve artık Batman kalbimiz var. Aa evet, bakın ortadaki skin benim skinim olacak demiştim ya. Benim skinime dönüşüyor sanırım. Ve batarangımız da var. Fırlatabiliyor muyuz? Oo. Evet, batarang fırlatıyoruz. Artık ben de bir Batman oldum. Bak artık ben de senin gibiyim ya, yarasa Batman. Ama seni öldüremiyorum. Sanırım bu Batman mağarası gibi diğer özel süper kahraman mekanlarını, inlerini bulmamız gerekiyor. Aa burası ne böyle? Oha! Acaba burayı fethetmemiz mi gerekiyor? Oha! Yan yana iki tane bina bulduk.
Bu bina galiba, bu binaya girmemiz gerekiyor. Şurada Minecraft'ın kendi yapısına benziyor. Acaba Minecraft'ta böyle bir yapı var mıydı? Dur, önce şu çok farklı olan binaya gitmek istiyorum. Burada ne var? Burada da bir süper kahraman olması gerekiyor. Mantıken değil mi? İçinde mi? İçinde bir eşek var. Yıkık po- Oğlum burada her şey var. Yıkık portal var. Böyle bir yer var. Burası var. Aha! Oha şey bu. All Might bu. All Might şey anime anime. Biliyorum bunu, biliyorum bunu. Çok iyi. Burada yoktu ilk geldiğimde, tur attım geri geldi. Galiba spawn oldu. Ne diyor? Etrafı gez ve on batarang ile on tane hedef vur diyor. Burada mı yoksa o yan tarafta mı acaba? Buraya da bakalım. Burası All Might'ın okulu da olabilir. Galiba burada bir şey yok. Galiba gerçekten içeri girip şu hedefleri mi vurmam gerekiyor? Deneyelim gelin. Hedef derken ondan bahsediyor olabilir. Değil mi All Might? Sen her zaman çok açık konuşursun. Ee, evet büyük ihtimal burasıydı ya. Baksana hedef kaynıyor burası. Şunu attım mesela. Aa, yeşile dönüşüyorlar. Evet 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 evet. All Might çok iyi adam, eğitiyor beni ya. Süper kahraman olmam için beni eğitiyor gerçekten. Tak tak tak. Uzaktan ne kadar uzaktan vurabiliyorum? Bayağı uzaktan vurabiliyorum. Hadi uf, çok iyi vurdum. Kaç oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane vurduk. on tane demişti değil mi? yedi tane vurmuşum pardon. sekiz. İçeride canavar yok mu? Ne diyor? İyi iş, içinde olduğunu biliyordum. E bu kalbi... Aa, hepsini vurdum, bana kalbini verdi. All Might kalbini verdi. All Might da çok güçlü. Benim başka bir kalbe ihtiyacım yok ki. Hemen yiyelim bunu. Diyor ki rüzgar yumruklamanı sağlayan bir eldiven. Ben okuyamıyorum bunu. Okuyamıyoruz ama bize bunu verdi. Detroit yumruğu. Güçlü yumruklar salla, sağa tıklayarak şarj et. Ee, güzel bir yumruğa benziyor. Bununla ben tek falan atarım herhalde. Aa, bakın şimdi sağa tıklayarak şarjımızı ediyoruz. Sonra BAM! Dur şu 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 tavuğu öldürelim. Tavuğu öldürelim. Tak! Uf, tek atıyoruz, tek atıyoruz. Gel buraya domuz herif. Domuz herifi de öldürdük. Ne bu? Lumberjack. Buraya değişik bir şeyler yapmışlar. Bomboş mekanmış burası da ha. O zaman yeni kalp mekanımızı aramaya gidelim ya. Acaba sıradaki süper kahraman kalbimiz ne olacak? Ee, bu binanın arkasına doğru yürümeye devam edeyim. Sırayla dizilmişlerdir belki. Ne diyorsunuz? Aa dur şunları da deneyeyim. Ee, şarjımı ettim. Vurdum. Hop, iskelete de tek atıyoruz. Her şeye tek atıyoruz. Tak.
Çok iyi, çok iyi.
Detroit yumruğu dedin tek atar zaten ya. Ki yaklaşmama bile gerek yok adamlara. Kask da giyelim. Pantolonu da giyelim. Şunu da aldım, belki lazım olur. Heh. Ee, ben koşmaya başlayınca bana böyle bir yere ışınladı beni. Bu ne? Flash var burada. Beni Speed Force'a götürdü. Değil mi? Buraya nasıl geldin? Buradan tek... Ben okuyamıyorum ya. Heh, buradan tek çıkış yolu yeterli şekilde Speed Force enerjisi toplamak. Nasıl toplayacaksın ki? Ben senin gibi hızlı koşamıyorum. Ee, Flash adam. Ne yapmam gerekiyor benim burada acaba? Aa, particle var şurada. Bu ne? Ben mi yaptım bunu? Top, topluyoruz bunları, topluyoruz galiba. Ses mi oldu? Gitgide hızlanıyorum. Her topladığımda hızlanıyorum. Her topladığımda hızlanıyorum. Allah, çok hızlıyım. Ah, selam.
Bir daha tıkladım. Artık hızlısın bu kalbe. <gasps> Aa, teşekkür ederim Flash adam. Ne olduk? Flash botlarına sahip olduk. Speed Force'a gelmek için yere bak ve koş. Ha demek ki bu şekilde geldim. Bir, bir şekilde burada geldim herhalde. Flash botu verdi bize. Oo, artık çok hızlıyız. Hız kaç verdi bize? Hız iki verdi ve zıplama desteği ver. Ben nasıl çıkacağım? Aşağı bakarak mı koşacağım? <gasps> Bakın bakın aşağı bakarak koşuyor, böyle bir şey oluyor. Yukarı bakarak koşarsam. Neredeyim ben? Ee, gireyim bari buradan. Burası ne ben de bilmiyorum. Merhaba. Beni rastgele bir yere ışınladı. Burası neresi ya? Flash olmak böyle bir şey. Az bir şey koştum, beni böyle bir yere ışınladı. Bunlar ne lan? Sanki Minecraft'ta şöyle bir köy evi yoktu ya. Koşalım etrafta. Çok hızlıyız sonuçta. Hemen etrafı, dünyanın etrafında saniyede yedi kere dönebiliriz. O yüzden hiç sıkıntı yok. Burası da canavar ve inek kaynıyor. Şurada bir şey var. Dur sen benden uzak durur musun? Teşekkür ederim. Sen nesin? Thor'u bulduk. Thor adam nasılsın? Geride dur, yarattığım fırtınayı kontrol etmeye çalışıyorum diyor. Kalplerimizden okumak birazcık zor oluyor gerçekten. Ben yardım ederim. Ben de süper kahramanım Thor. Bak şimdi bak şimdi ben de yardım edebilirim. Şöyle yaparsam bir şey olur mu? Aa teşekkürler insan. Yeni Asgard... Ya, okuyamıyorum ki ya. Yeni Asgard'ı kurtardın, bu kalp senindir diyor. Teşekkür ederim Thor. Şu envanteri birazcık küçültün de yazıları okumak daha kolay olur. O güneş çok havalı gözüküyor. Thor'un kalbini yiyelim o zaman. Ben Thor olmayı çok isterdim. Bir kere Thor olduğumu rüyamda görmüştüm. Mjolnir'e sahip olup yıldırımlara hükmet. Mjolnir'imiz var. Gerçekten Mjolnir'imiz var. Tak. Aa Mjolnir tek atmıyor buna. Oğlum Mjolnir çok güçsüz. Peki sağ kliğini yap. Tamam güçsüz değilmiş. Ee, sağ klikle şimşekleri elde ettik yine. O, ölüyordum. Az kalsın ölüyordum. Aa yine portala geldim. Bu sefer portalın rengi yeşil yalnız. Sanırım bu portal bizi götürüyor bir sonraki süper kahraman kalbimize. Bakalım. Oha! Green Lantern kalbimi almak için beni şarj etmen gerekiyor. Bana bırak çünkü benim Mjolnir'im var. Ee, nasıl şarj ederim? Şöyle şarj. Aha! Cesursun ölümlü. Bu kalbe... Oğlum çok kolaydı. Green Lantern kalbi almak bana kolay mıydı gerçekten? Yiyelim o zaman. Bize yüzüğümüzü verdi. Green Lantern yüzüğüm de olursa çok iyi olurdu bu arada gerçekten ya. Ne yapıyor bu? Aa, Green Lantern ne yapar? Bir platform oluşturuyor. Güzel. Ne diyor başka? Yaratıcılığını kullanarak yeşil enerji. Çok iyi, çok iyi. Bunda kendimize köprü yaparız. Ee, bir daha Speed Force'a gidelim o zaman. Çok hızlı koşup Speed Force'a gitmem gerekiyor. Çok hızlı geldim. Geldim. Bu sefer de kırmızı oldu. Bakın evet, portal bizi bir sonraki süper kahraman e, kalbimize götürüyor. Buna da girelim, buna da girelim. Çok güzel ya. Oha! Bura, burası neresi lan böyle? New York burası ben. Ben burası New York diye okudum arkadaşlar. Ne lan? Ok işareti var. Buraya park etme. Park ederseniz arabanız çekilir yazıyor. Oha çok güzel burası. Şey yapayım. Yukarı çıkayım. Yukarıdan daha iyi görürüz bence. Bu yüzden Green Lantern yüzüğümüz var gibi hissediyorum bak şimdi. İşte bu işe yarıyor Green Lantern yüzüğü. Bir de işe yaramaz diye demiştim ilk başta görünce. Tabi eğer e, doğru anladıysam mantıken tırmanmamıza yaraması gerekiyor şu anda bu yüzük. Ama kolay değil ya. Bu Green Lantern yüzüğünü de e, kullanmak kolay değilmiş. Acaba fall damage yiyor muyum? Umarım yemiyorumdur. Flash dediğin fall damage yemez çünkü. Veya Green Lantern veya Thor veya e, Batman. Kimse.
Binanın içinde bir şey yok değil mi? Göremiyorum. Terk edilmiş bir New York burası galiba. Geldik geldik buraya geldik. En yüksek bina bu mu? Şu da olabilir en yüksek bina ya. Yanlış binaya çıkmış da olabiliriz. Gerçi buradan görürüz şimdi. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Başka binanın üstünde bir şeyler var mı? Ben şu binaya çıkmak istiyorum ama fall damage yemeden korkuyorum arkadaşlar. Ne yapsam ya? Bence hiçbir şey olmaz. Ee, önce şu binaya atlayacağım. Oo, çok az canım gitti. Çok az canım gitti. Su falan yok mu burada ya? Hiç gerek yok. Şöyle yaparım ben de. Yol yaparım kendime ya. Atlamaya ne gerek var arkadaşlar? Ben bir anlık Green Lantern olduğumu unuttum biliyor musunuz? Köprü yapmakta benim üstüme kimseyi tanımam. Buraya da geldik. Galiba en yüksek bina bu ya. Burada da bir şey yok. Dolandırıldık. Bulacağız bulacağız. Bu, bu burada bir şey bulmamız gerekiyor. Bir süper kahraman bulmamız gerekiyor. Ondan eminim. Aha buldum buldum. Venom'u bulduk. O, oyunu mu kastırıyorsun Venom? Ne yapıyorsun? O saat tıkladım ve bana Spider-Man kalp vardı. Ben buradan gitmek istiyorum. Bu ne? Oyunumu kastırdı gerçekten. Yiyelim Spider-Man kalbini. Ağ fırlatıcısı mı? Gerçekten mi? İşte bu. Ee, şuraya ağ fırlatırsam ne? Oo, evet, Spider-Man. Spider-Man çok iyi ya. Çocukluk hayalimizi gerçekleştirdik gerçekten. Aa! O zaman biraz Spider-Man oynayalım. Çok güzel ya. Keşke birilerine saldırabilsek Spider-Man olarak. Şunu kim yapmak istememiştir ki küçükken gerçekten. Bir türlü şu teknolojiyi bir türlü geliştirmediler ya. Bak Minecraft'ta yapıyoruz. Gerçekten iyi olmuyor. Bir de Spider-Man olduğumuz için sanırım bir de fall damage de yemiyoruz ağ fırlatıcısı sayesinde. Arkadaşlar söz veriyorum, eğer bir gün gerçek hayatta süper kahraman olursam e, güçlerimi iyilik için kullanacağım. Ve e, hepinize e, ne bileyim eğer uçabiliyorsam e, uçma çekilişi yapacağım. Hepinizi yanıma alacağım ve sizi uçuracağım. Woo, olacaksınız.
Tabii efendim.
Ee, o zaman Flash olarak tekrardan şeye gidelim. Portalımıza gidelim. Çünkü sanırım bu New York şehri birazcık şey terk edilmiş. Artık hiçbir yükseklik bizim için sorun değil. Hop! Çok iyi ya. Bak Spider-Man'in içi de yaptım. on numara on numara. Nasıl gözüküyor elimizde? Minik bir uçak gibi bir şey. O zaman ben portalıma gideceğim. Ee, Speed Force'a gitme taktiği. Aşağı bakarak koş deli gibi. Oh! Hop geldik. Aa bu ne renk böyle? Çok havalı. Hadi buraya da gidelim. Bakalım hangi süper kahramana götürecek bizi. Merhaba. Merhaba. Elimize yumruğumuzu alalım. Soldier Serum, do not get close. Diyor ki Kaptan Amerika'nın serumu mu acaba bu? Soldier Serum. Evet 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 evet. Kaptan Amerika'nın kullandığı serum olabilir. Yaklaşma diyor. E nasıl çıkacağım oraya? Biliyorum. Şöyle çıkabiliriz. Hop. Bundan içebilir miyim ya? Hop. İçtim artık Kaptan Amerika mıyım? Yok olmadı. O zaman binayı bir inceleyelim bakalım binada ne var? Aa selam. Aa Black Widow bu. Nasılsın Black Widow? Sen ne veriyorsun bana? Burayla alakalı garip hislerim var ve etrafta çok garip görünen palyaçolar var. Palyaçoları yok et ve serumun tadına bak. Palyaço derken evet. E, Joker'den bahsediyor. Doldur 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 doldur. Tak. Oha tek atıyoruz. O, o arkamdan vuruyor. Çok kalbim yok, sıkıntı olabilir bu. Sen de git koçum benim.
Seni de alalım şöyle. Hop. Bitti mi? Bu kadarcık mıydı gerçekten? Ha, gerçekten bu kadar kolay mıydı? Evet, Kaptan Amerika kalbini aldık. Kaptan Amerika olmak da çok kolaymış ya. Yiyelim bunu da. Ve Kaptan Amerika'nın Vibranium kalkanına sahibiz artık. Uf, Avengers'ı ben temsil edeceğim yani. Avengers'ın bütün şeyi benim yani. Bunu fırlatamıyor muyum? Sadece bu mu? Böyle tutuyor muyum sadece? Fırlatmayınca da bir anlamı kalmıyor ya, biliyor musunuz? Black Widow gitti mi? Kalkanımla hava atayım ona. Black Widow gitmiş. Kalkanımla hava atamayacağım. Bir de arkadaşlar arada bir oyunuma drop giriyor. Özür dilerim. Mod birazcık karmaşık olduğundan dolayı birazcık bilgisayarım kaldırmıyor. O yüzden videoyu beğenerek benim yeni bilgisayar almama yardımcı olabilirsiniz. Teşekkür ederim. O zaman Speed Force'a geri gidelim. Artık kalkanımız var ve kimse bize hasar veremeyecek. Yeşil. Bir şey diyeceğim, tahmin edebilir miyim? Yeşil bence Hulk kalbi. kalbi. Hulk'ın kalbini alacağız. Girdik portala. Yo, bana yalan söyledi. Aga sen orada ne yapıyorsun? Ben buraya gelmiştim, sen burada değildin. Galiba bu yeşil Green Lantern şeyinin <laughs> radyasyonu falan seni Hulk'a mı çevirdi? Ne oldu sana koçum benim? Ee, senden kalbini alabilir miyim? Bu yeşil şey kafayı yemiş. Beni kurtarmak için kalbimi mi al? Nasıl alacağım? O, teşekkür ederim. Ee, kolay oldu. Aldık bakalım. Hulk dönüşme iksirini al. İksiri içerek on saniyeliğine Hulk'ın güçlerine sahip ol. Peki bir kullanımlık mı acaba bu? Yo. İçtim. Aha. Oo, Hulk'ın güçlerine... Ben Speed Force'a gidiyorum. Ben Speed Force'a gidiyorum. Burayı mahvedersem ölürüm gibi hissediyorum şu anda. Başka dünyada kullanacağız Hulk güçlerimizi. Burası neresi lan? Oo, bir tane mağara gibi bir yer burası. Tırmanmam mı gerekiyor? Ee, Hulk iksiriyle tırmanacağım. Ya da bir şey diyeyim mi? Bak şimdi bir şey deneyeceğim. Ha! Olmadı. Az önce ben... Ne oldu lan? Az önce ben nasıl kırmıştım altımı? Hop! Aha! Harbi kırdık lan. De burada bir şey yok ki. Oo, etrafı kırabiliyorum bu şekilde. Bu ne? Ark reaktörü çekirdeği iki tane geldi üstüne bir de. Ama anlamadığım şey. Nereden geldi acaba? Galiba Iron Man yerindeydik arkadaşlar. Yukarıda bir şey var mı? Bakayım hızlıca. Burada bir şey yok. Hop, bir daha iksirini kullanasım geldi de şu şekilde. Çok güzel Hulk iksiri de ya. Ama bu kadar değildir ya. Belki ona da ihtiyacım vardı. Orada iki tane vardı. Bir saniye. Onu da alacağım. Şöyle bir aşağı ineyim. Aşağıda bir olay var çünkü. Onu görmem lazım. Hop, şöyle etrafı bir kıralım. Diğer parçamızı geri aldık. Koş koş koş. Kır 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 kır. Hiç bir tane daha. Koş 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 koş. Ya burada bir şey yok ki başka. Her yöne gideceğim. Ee, şuraya da gideyim. Burada da yok. Her burada tamamını kırayım lan buranın. Ne, ne zararı olabilir ki bana? Benim değil zaten burası. Ee, gel seni şimdi öldüreyim. Benim canım da az ya. Aa, şurada bir şey var. Evet evet, üç tane parça bulduk. Aa, hatırladım. Ark reaktörü yapabiliyorduk. Ee, video başında görmüştük ya. Ark reaktörü nasıl yapılıyor? Bunlardan bulmam gerekiyor. Ben niye üç tane bundan buldum, bunlar yok?
Her yeri kırmaya devam aga, bilmiyorum. Çözemedim ya. Bulamadım bir tü- Orada bir şey var. Orada bir şey var. Orada bir şey var. Ee, Spider-Man. Spider-Man. Hadi bak. Aa, bir şey var içinde. <gasps> Oh, oh! Bu ne? Siz nesiniz lan? Allah. Ben kontrol edemiyorum gücümü. Hepsini öldürebilir miyim böyle? Atak! Detroit yumruğu! Oh, hepsini öldürüyorum. Çok güçlüyüz şu anda. Ya en güçlü süper kahraman olabilir miyim şu anda gerçekten? Ee, aldım mı? Yok, envanterim dolu zaten. Ee, orada bir şey vardır. Orada bir parça daha vardır. Aa, evet buldum. O beş tane parça da bundan oldu. Ee, buradan bir tane bulduk. Bunun karşısına gideceğim. Karşısında bir şey var mı? Ee, karşısında bir şey yok. Ee, yanına bakalım. Şurası. Ee, burada da... Lan çekil ya. <laughs> Takıldık. O zaman şuraya da bakayım. Oo! Ölüyorum. Ölüyorum, ölüyorum, canım çok az. Ha! Hulk olunca da bir alt, altındaki her bloğu kırıyorum. Hulk olmak da çok tehlikeli gerçekten. Detroit yumruğu. Bunlar da hepsi bir anda ölse çok güzel olurdu. Neyse. Süper kahraman olmak kolay değil. O yüzden uğraşacağız. Yapacak bir şey yok. Neredeydi orası? Yukarıda mıydı? Aa, Spider-Man şeyim niye çalışmıyor? Ee, aa fırlatamıyorum. Aa fırlatamıyorum. Niye böyle oldu acaba? Aa, burada da son parçadan var. Artık Arc reaktörü yapabiliriz ve Iron Man olabiliriz. Bu da hayalimiz, bu da hayalimiz. Söz veriyorum, eğer Iron Man kadar zengin olursam hepinize benden ee, otuz trilyon dolar. Ve Arc reaktörümüz de hazır. Bir tane yeter herhalde diye düşünüyorum. Ben minicik Arc reaktörü var elimizde. Sağa tıklayalım ve Iron Man kalbimizi de alalım. Daha da güçlüyüz artık. Canları vurmak için itici al. Ee, ve Iron Man jet botlara eğilirken zıplarsa senin kısa süreni uçurur diyor. Bot değil bu, pantolon yalnız, yalan söyleme. Tamam, itici ne işe yarıyordu? Oo, şu Creeper'da deneyelim. Tak, tek atar mı? Oo, yakıyoruz. Tek atmıyor ama fena spamlayabiliyoruz. O zaman Speed Force'a geri gidelim. Şu eşyaları almak istemiyorum ya. Ee, şurada gideceğim Speed Force'a. Merhaba Speed Force. Çok daha fazla güçlendim ve geri geldim. Ama ağ fırlatıcım bozuldu. Ben Spider-Man olamıyorum şu anda. Ağ fırlatıcım bozuldu. Yapacak bir şey yok. Portalımıza girelim bakalım bizim sıradaki şeyimiz ne? Oo, bu ne böyle? İşte Spider-Man şey niye çalışmıyor? Yapacak bir şey yok. Bir sürü gücümüz var. O zaman Green Lantern'ı kullanırız. Bütün gezegenleri inceleyelim. Bakalım neler varmış. Aa, direkt buradaymış. Bütün gezegenleri incelememize gerek yokmuş. Ee, Wonder Woman var bu sefer. Wonder Woman ne diyor? Aa, bu İngilizce olmuş. Bu İngilizce diyor ki e, bir tane sonsuzluk taşım var diyor. Diğer beşini benim için bul diyor. Tamam, bulalım. Orada bir şey var. Orada bir şey var. Düştü bile enayiler. <laughs> Gidelim bakalım oraya. Hatta bakın şimdi ne yapacağım. Hazır mısınız? Bunu içiyorum. Allah! Tak! Oh, uzak dur lan benden. Ne aldık? Bir tane uzay taşı aldık. Güzel güzel. Şurada da bir tane mor var. Aa! <laughs> Ölüyordum. Gerçi benim şeyim vardı. Ben niye bunları uğraşıyorum ki? A, de, şey Iron Man pantolonu nasıl kullanılıyordu?
Çift tık mıydı? Uçuyorum. Aa, anladım. Shift'e basıp zıplarsak e, uçuyoruz. Ee, aynı şekilde. Hulk'un gücü. Ee, şöyle he. Tak. Bu ne taşıymış? Bu da güç taşı. Şurada, şurada bir şey yok. Şurada bir şey yok. Şurada bir şey yok. Şurada bir şey yok. Ee, başka bir şey göremiyorum şu anda. İki tane oldu ama yukarı çıkalım o zaman. Şöyle çıkalım yukarıya. Aa, boz, düzeldi bu, düzeldi bu. Tamam tamam, Spider-Man şeyimiz düzeldi. Daha daha kolay uçabiliriz artık. Hop. Aa, şurada bir tane var. Hop tak. Bu ne? Ruh taşını aldık. Oldu üç. Kaldı iki. Bu en yükseği. Buradan her şeyi görebiliyor olmamız gerekiyor. Bir tane şurada görüyorum. Bir tane de bence şuradadır. Bak aynen tam şurası. Ee, Spider-Man. Spider-Man. Allah, tutturduk mu? Bir şeyler attık da bakalım. Allah! Çok zor. Düşeceğim. Heh, iyiyim, iyiyim. Yok bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Hulk X üç, Hulk Smash! Yapamadım. Hulk Smash! Bunu da aldık. Bu neymiş? Zihin taşı. Kaldı bir. O da şu adaydı galiba. Şuna şöyle zıplaya zıplaya sonra şuna. Çok zor, düşersem öleceğim çünkü çok korkunç. Hop. Tamam, şuna gideceğiz. Götür beni. Ağlarımızı kontrol etmek çok zor. Öğrenmemiz gerekiyor. Bir sonuncu taşımız Hulk Smash. Ve zaman taşını da aldık. Oldu beş. Wonder Woman'ın yanına gidelim o zaman. Bizim şeyimizi verecek galiba. Eldivenimizi verecek. Sonsuzluk eldiveni. Thanos olacağız galiba. Ya da bilmiyorum, başka bir şey de olabilir. Bilmiyorum. Ee, geldim aga, geldim. O artık bir sürü gücüm var. İstediğimden daha fazla gücüm var diyor ve bana kendi kalbini verdi. Wonder Woman kalbini verdi. Yiyelim bakalım Wonder Woman kalbini de. Aa, bize Wonder Woman'ın şeyini verdi. İki tane eşya verdi. Ne diyor? Bu ipimizle galiba canavarları tutabiliyoruz. Bununla da sanırım blok kırabiliyoruz bir sürü. Deneriz. Ee, fırlatayım bir yere, bir yere fırlatayım. Şuraya fırlatayım. Aa, ne varsa kırıyor galiba. Seni kırabilir miyim Wonder Woman? Evet, bayağı kırıyor. Acaba hasar veriyor mu? Wonder Woman'ı tutabilir miyim? Yok, Wonder Woman'ı tutamıyorum. O zaman normal bir dünyaya gidip bizim bunları denememiz gerekiyor. O zaman önce Speed Force'a gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hadi gidelim. Çok hızlı koşup Speed Force'a gitmem gerekiyor. Merhaba. Oo, masmavi. Bu ne? Burada bir şey yazıyor. Bilmem ne bir yere hoş geldin diyor. E, iyi tamam, hoş bulduk. Burada biri var. Çok sinirli bir şeye benziyor. Yukarıda Superman yazıyor. Beni süper Superman'i mi öldürmem gerekiyor acaba? Bununla konuşamıyorum. Çok çok sinirli gözüküyor arkadaşlar. Çok sinirli. Burada mı acaba Superman? Bakalım. Oo, kocaman bir Amerikan futbol stadyumu bu. Bence buradadır ve evet, gerçekten de burada. Yeni eşya... Bana lazer atıyor pislik herif. Seni tutabiliyor muyum bununla acaba? Aa, Superman bunun için çok güçlü. Tutamıyorum bununla. Buna vurabiliyor muyum? Ben Superman'e hasar veremiyorum. Sanırım kriptonit bulmam gerekiyor. Nereden bulacağım ki kriptonitleri? Şurada bir şey gördüm. Evet, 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 evet gördüm. Kriptonit şeyi gördüm. Çıkamıyorum ki. Hı, şuraya götür. Hadi be Spider-Man, ha? Nasıl alacağım bunu?
Ee, Wonder Woman'ın eşyasıyla olabilir. Şunu da denesem. Yine olmadı. Böyle. Aha aldım aldım. Kriptonit aldım. Kriptonit parçası. Evet, etrafta bir sürü kriptonit var ve kriptonit ile Superman'i zayıflatıp öldüreceğiz onu. Şöyle alıyoruz. Güzel. Demek ki bu bizim bu işe yarıyormuş. Kırbacımız. Hepsini toplayacağım. Hepsini. Kaç tane var acaba? Etrafına dönelim bakalım. Ee, bunun sonunda ben de Superman gibi ölümsüz olmazsam ben çok mutsuz olurum. Ben de ölümsüz olmak istiyorum Superman gibi. Kaç oldu? beş oldu. altı. iki tane, üç tane daha görüyorum. Bunu da aldım. sekiz oldu. Bununla beraber dokuz oluyor. Başka göremiyorum. Şey görmüştük videonun başında. Craftların içinde kriptonit ile alakalı bir şey vardı. Evet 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 dokuz tanesini birleştirip kriptonit şeysi bloğu yapıyoruz. Yere koyup Superman'i zayıflat. Gayet kolay. Ne kadar zor olabilir ki Superman'i öldürmek. Gel buraya Superman, seni yeneceğiz. Burada değil miydi? Şurada mıydı yoksa? Götür beni Superman, Spiderman. Aha burada. Hop ben geldim aga, al sana bu. Ne oldu? En zayıf noktan mı senin? Aa bak nasıl yumruk atmaya geliyor bana, kıyamam, hasar da veremiyor canım benim, kıyamam sana. Sen güçsüz müsün? Sen güçsüz mü oldun sen? Sen güçsüz mü oldun sen? Ve dandik Superman'i keserek de Superman kalbini elde ettik. Ben de umarım Superman gibi dandik olmam. Artık bütün hasarlara karşı dayanıklısın ve özgürce uçabilirsin. İşte bu. İşte Superman dediğin budur ya. Budur işte. E ben de onun taklidini yapayım mı? Burada oturayım böyle. Şunu yapayım. Aynısı bak. Aynen bana bunu yapıyordu. <laughs> Superman öyle olunmaz. Böyle olunur. Uçacaksın böyle, etrafını ağzına sıçacaksın şöyle. Şaka şaka. Eğer ben bir gün Superman kadar güçlü olursam söz veriyorum, etrafı böyle mahvetmeyeceğim. Ee, kötü adamlara karşı güçlerimi kullanacağım. Ee, söz veriyorum. Ee, ben yeni Speed Force Blow şeyine gidiyorum. Portalıma gidiyorum. Bakalım sırada ne var. Artık zaten uçabiliyorum. Daha ne isteyebilirim ki ben bu hayattan? Yine mi New York burası? Burada ne var acaba? Aa, One Punch Man var burada. Saitama. Hoş geldik Saitama. Sen bize ne veriyorsun? Güçlerim çalışmıyor. Kalbimi alıp biri de sen deneye... Ciddi misin? One Punch Man'in gücünü gerçekten bu kadar kolay mı aldık? Teşekkür ederim. Saitama çok iyi adam ya. Vallahi çok iyi adam Saitama. Artık yumrukların düşmanlarını aniden yok edecek. Evet, çok mantıklı. Çok mantıklı. Ama düşman göremiyorum burada. Ee, umarım gerçekten tek atıyordur. Çünkü sonda çok güçlü boss oldu o var diye duymuştum. Ee, biliyorsunuz süper kahramanların savaştığı kötü adamlar her zaman çok güçlü olur. Ee, One Punch Man hariç. Yani Saitama az önce güç, şey, gücünü aldığımız adam. Ee, bir daha gidelim yeni portalımıza. Son kalbimiz buydu galiba. Başka kalp yeri göremiyorum ben. Portala geldik yine biz ama burası niye boş? Ee, burası, burası boş. Burada hiçbir şey yok. Aa, Green Lantern geldi. Kendisini hiç görmemiştik. Nasılsın Green Lantern? Çoklu evrende büyüyüp güçlenen benim. Seni durduracağım ve bu konu hakkında yapabileceğin hiçbir şey... Ciddi misin? Yani ben toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane özel gücüm var benim. Artı bir de Berk Muhammed'in şeysi var ortada. Ben mi seni durduramayacağım? Ezik!
Evet, Saitama'nın yumruğu işe yarıyormuş. Gerçekten tüm bosslara, düşmanlarımıza tek atıyormuş. Ee, final boss'umuz bu muydu bizim gerçekten? Artık evrendeki en güçlü insan benim. Ee, video bitti arkadaşlar. Bu kadardı. Görüşürüz.